Bir Nazım Culha klasiği şeklinde gerçekleşen Karaağaç Esnaf Gezisi sırasında alkışlarla korna sesleri birbirine karıştı ve yüzlerce partiliyle birlikte esnafları gezen Culha'ya sevgi selinin her geçen gün arttığı gözlemlendi.
Merhaba.
Bizim köyde parti yok biliyorsun.
Yapacağız parti, biliyoruz.
Başarılar diliyorum.
Sağ olun.
Hoş geldiniz. Sağ olun. Hayırlı işler. Selamünaleyküm.
Teşekkür ediyoruz. Biz iyiyiz. Sağ olun. Biz böyle bir esnaf ziyareti yapıyoruz. Hayırlı işler diliyoruz.
Merhabalar.
Desteklerinizi istiyoruz.
Kusura bakma böyle.
Rica ederiz, rica ederiz.
Merhabalar.
Esnaf ziyareti yapıyoruz. Esnafımıza merhaba diyoruz. Hayırlı işler diliyoruz. Desteklerini rica ediyoruz.
Allah'ın izniyle.
Nasılsın efendim?
Hayır. Ben başkanım.
CHP üyelerinden bunların burası hepimiz CHP'liyiz. Yani parçalanmaya gerek var mıydı?
Abi gerek yok.
Bunlar şimdi önemli. Melkuş önemli bu seçimde.
Seçim tabii çok önemli.
Yani
olmayacak parçalanma. Sen hiç merak halk.
Yani biz üzülüyoruz, biz hepimiz halkçıyız.
halk ne yapacağını biliyor.
Biz hepimiz.
Yani biz de Ecevitçiyiz, biz de CHP'liyiz.
Yani. Evet.
Bu sefer dedik CHP evet, ne olursa olsun.
CHP Arsuz Belediye Başkanı adayı Nazım Culha'nın esnaf gezisi sırasında evlerin balkonlarından alkış tutan tezahürat yapanlar, kornalarıyla selamlayan araçlara kadar bir coşku konusu şeklinde esnaf gezisi gerçekleşti.
Başkan adayımız Sayın Nazım Culha tüm esnafımıza hayırlı işler, bol kazançlar diler.
Oyların bölünmemesi ve herkesin CHP'de birleşmesi gerektiği sitemlerini dile getiren vatandaşlara ise yanıt Nazım Culha'dan geldi.
Onların söylemesiyle değil. Siz bir baktığın zaman halk görüyor. Yani o konuda rahat olun, haydi mukayyet olun.
Biz destekleriz öyle her zaman girişimizde biz böyle girişiyoruz yani.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Biz çamur atmayacağız, çalışacağız.
Nazım Culha, demokratik seçim atmosferinde herkesin aday olmak hakkı bulunduğu gibi vatandaşların da buna göre tercih hakkı bulunduğunu belirterek Arsuz halkının teveccühünün rekor oy oranıyla CHP olacağından kuşkusu olmadığına dikkat çekti.
Ancak yazın şey yapabiliyoruz. Yazlıkta olunca alışveriş.
Bekleriz abi, yaz kış bekleriz.
İnşallah.
Hayırlı uğurlu olsun.
Sağ ol. Allah razı olsun.
Var mı bir emriniz?
Eyvallah. Teşekkür ederim. Haydi hayırlı işler diliyorum.
Eşi Selda Culha ile birlikte esnaf ziyaretleri sırasında vatandaşlarla kucaklaşan Nazım Culha, gördüğü ilgi ve destekten bir hayli memnun bir şekilde Karaağaçlılara teşekkür etti.
Yok. Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Haydi hoşça kalın.
Teşekkür ediyoruz.
Karaağaç Seçim Bürosu önünde bir teşekkür konuşması yapan Nazım Culha, halkın coşkusunun kendisini duygulandırdığını belirterek bu güveni boşa çıkarmayarak söz verdikleri tüm hizmetleri halka sunacaklarının sözünü verdi.
Bu bağlamda dün biz 3 günlükteydik. 3 günlükte bir esnaf gezisi yaptık ve halka hitap ettik. Bugün de bu çalışma kapsamında Karaağaç esnaf gezisi yapmaktayız. İşte ekibimizle, arkadaşlarımızla birlikte, Karaağaç halkıyla birlikte Cumhuriyet Mahallesi'nden başlayıp Konarlı'ya kadar yol boyunca çalışmamıza devam edeceğiz. Sevgili dostlar, gördüğünüz gibi Cumhuriyet Halk Partisi Arsuz'da çığ gibi büyüyor. Günden güne, günden güne artıyor, günden güne büyüyor. Ve bu güvene, bu desteğe layık olmak için inşallah 30 Mart'tan sonra bu halkımızın istekleri doğrultusunda hizmetlerimizi sürdüreceğiz ve beklentilerini boşa çıkartmayacağız, onlara mahcup etmeyeceğiz. Şimdiden kendilerine verdikleri destekten dolayı teşekkür ediyorum. Hepsine saygılar sunuyorum.